Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün slime yapacağız arkadaşlar. Ama önce size bir malzemeler göstereyim arkadaşlar. Bu boraks arkadaşlar. Bu da slime yapıştırıcısı. Ve bu da sim arkadaşlar. Ama önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önce slime yapıştırıcımızı hepsini döküyoruz arkadaşlar. Durun bir saniye arkadaşlar. Şunu açayım, öyle dökeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi slime yapıştırıcımızı döktük. Şimdi simimizi dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi simimizi de döktük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar boraksımızı döküyoruz şimdi biraz. Şimdi arkadaşlar kaşıkla karıştırıyoruz. Arkadaşlar bence çok güzel olacak slime. Baksanıza slime'a. Arkadaşlar şimdi slime'ımız olmak üzere. Biraz daha karıştırınca olacak arkadaşlar. Arkadaşlar slime'ımıza bakar mısınız?
Arkadaşlar, bu arada sizden benim yaptığım gibi slime yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de illa simli olacak değil arkadaşlar. Önemli olan olması arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunu 3 yaşındakiler denemesin, tehlikeli bir şey bunu 3 yaşındakiler denemesin. Gözüne falan ağzına alabilirler. Yani 3. Yaşlar yapmasın bu slime. Arkadaşlar, bakın slime'a. Şunu biraz daha dökeceğim. Arkadaşlar, bir de kanalımın adı Ayaz Gündoğmuş. Bir videoya yazarsanız çıkar zaten arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi slime'ımız bitti. Size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.